Koronavirüste gidişat bitişe doğru ancak virüsün etkileri devam edecek gibi görünüyor. Hastalığı atlatanlar unutkanlıktan şikayetçi. Peki Covid-19 beyin üzerinde nasıl bir etki bırakıyor? Unutkanlığın tedaviyi var mı? Ayrıntılar haberimizde.
Covid-19 geçiren hastalar yoğun bir şekilde unutkanlık yaşayabiliyorlar.
İki defa geçirdim.
Peki Covid-19'u atlattıktan sonra bir unutkanlık oldu mu sizde?
Aslında evet, unutkanlık daha öncesinde de vardı ama sanki biraz daha arttı.
Covid geçiren hastaların ortak şikayeti unutkanlık. Çoğu hasta Covid'i atlattıktan sonra hayatı boyunca hiç yaşamadığı kadar unutkanlık yaşamaya başlıyor.
Bazen yani bir şeyler unutuyoruz. Acaba ne yaptım, ne ettim diye. Var var.
Bir anlık mesela bir şey yapacak oluyorum atıyorum. Onu unutuyorum ne yapacaktım diye. Kapıdan çıkıyorum ne yapacaktım ben diyorum.
Yeni öğrenilen şeyin hatırlanması veya da bazı eski kayıtların yeniden çağrılamaması, yani yeniden onun hatırlanamaması konuşma sırasında vesaire. Hani şu olur, neydi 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 hatırlayamıyor.
Covid-19 geçiren hastaların çoğu pek çok belirtiyle karşı karşıya kalıyordu. İnme, felç, kalp çarpıntısı bunlardan birkaçı, ancak son zamanlarda Covid-19 geçiren hastaların çoğunda unutkanlık belirtisi ortaya çıktı.
El becerisinin zayıfladığını görüyoruz. Bazılarının araç kullanamadığını görüyoruz. Aslında bu beyin tutulumu ile ilgili olan yan etkilerin birçok konuda çalışmaları var ve maalesef bazen çok ağır sonuçlar olduğunu da görebiliyoruz.
Son yapılan araştırma Covid-19 geçirmiş kişilerde beyindeki gri madde kaybının koronavirüs olmayanlara göre daha fazla olduğunu ortaya çıkardı. Beyinde gri maddenin kaybolması beynin daha hızlı yaşlanmasına sebep oluyor.
Yemek yapmayı unuttu.
Anneniz mi?
Evet. Ciğerlerinde biraz problem vardı. Hastaneye geldik. Şu an iyileşme var ama unutkanlık var, evet.
Yapılan çalışmalarda hem o üstteki gri cevherde bir azalma hem bu bazal ganglionlarda küçülmeler saptadığını görüyoruz. Yani bu şeyde Covid sonrasında. Zamanla, yaşla beraber orta yaşlardan sonra bunlara bir küçülme vardır. Bu ilerleyen süreç içerisinde artık Alzheimer'la demansa giden bir olaydır. Bu gri cevherin azalması, unutkanlığın artması, işte hareketlerin çocuklaşması gibi.
Peki koronavirüsten sonra unutkanlığı artan kişilere uygulanan bir tedavi yöntemi var mı?
Spesifik olarak bunu engelleyecek ve önleyecek herhangi bir tedavi söz konusu değil şu an için. Ama destekleyici tedaviler veya bypass yapıcı bazı tedaviler var. Evet. Onunla ilgili destek alabilirler veya etkilerini azaltabilirler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.